Bize sık sorulan sorulardan bir tanesi sıvı yüz germe. Sıvı yüz germe tedavisi iki farklı şekilde uygulanabiliyor. Birincisi, eğer kişilerde hacim kaybı varsa ve hızlı kilo alıp verme hikayesi varsa, orta yüzde çökme mevcutsa o zaman sıvı yüz germeyi hyaluronik asit molekülleriyle uyguluyoruz. İkinci seçenekte ise biyostimülan materyaller ile PLLA, polikaprolakton veya kalsiyum hidroksiapatit ile herhangi bir hacim ilavesi olmadan, volüm vermeden ciltte sıkılaşma, tightening elde ediyoruz. Eğer kişinin hacim ihtiyacı var ise birinci seçeneği uyguluyoruz. Hacim ihtiyacı yok. Eğer sadece sıklaşmaya ihtiyaç var ise o zaman biyostimülan materyalleri tercih ediyoruz. Bazı durumlarda ise birinci ve ikinci tedavi, yani hyaluronik asidi ve biyostimülan materyalleri kombine olarak uyguluyoruz. Hangi yöntemi tercih edersek edelim sonrasında hep doğal sonuçları hedefliyoruz. Hangi yöntemin tercih edileceğine karar vermek için sizleri kliniğimize bekleriz.